Geçmişte deniz aşırı yerlere seyahat etmenin tek yolu gemilerdi. Fakat bu ulaşım yolu pek de güvenli değildi. Son yıllarda uçakların da yaygın bir şekilde kullanılmasıyla beraber deniz aşırı seyahatler için gemilerin kullanılması da azaldı. Çünkü okyanus ortasında geminiz ne kadar lüks, güvenli ve son model de olsa büyük felaketlerle karşılaşabilirsiniz. Bugünkü videomuzda ise maliyetleri milyonları bulan en büyük gemi kazalarından bahsedeceğiz. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. 1. Pacific Sun. Pacific Sun adlı gemi 2008 yılında Yeni Zelanda'da kötü hava koşulları nedeniyle şiddetli şekilde sarsıntı geçirmiş. Gemide bulunan ağır eşyalar sabitlenmediği için gemi sallandıkça yerlerinden kayan eşyalar birçok yolcunun yaralanmasına yol açmış. Pacific Sun isimli gemide yaşanan dehşet dakikalarından sonra da yolcuların sıkıntıları bitmemiş. Northland limana yanaştıktan sonra gemideki yetkililerin basın mensupları gidene kadar gemiden çıkmalarına izin vermediğini, bazı kişilerin çok ağır yaralanmamasının tamamen şans eseri olduğunu söylemiş. Yolcuların hastaneye gitmesine uzunca bir süre izin verilmemiş. Şiddetli fırtınanın sebep olduğu sarsıntıda gemide meydana gelen hasar Pacific Sun yetkililerine milyon dolara mal olmuş. Ama tüm zarar bununla bitmemiş. O gemide bulunan yolculardan Lisa Dolan firmaya dava açmaya karar vermiş. Gemideki sarsıntı sırasında kayan bir el arabasından darbe alan Dolan'ın ayağı kesilmiş, kaburgaları kırılmış ve böbreği hasar görmüş. Dolan, firmanın eşyaları sabitlemiş olması gerektiğini, bu şekilde yolcuların zarar görmesinin önüne geçebileceğini söylemiş. 2. Titanic. Maliyeti milyon dolarları bulan gemi kazalarından bahsettiğimiz videomuzda Titanic'ten bahsetmezsek olmaz. Dünya tarihinin en çok bilinen, çok sayıda romana ve filme konu olan deniz kazası 15 Nisan 1912'de Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde meydana geldi. Asla batmayacağı ileri sürülen lüks yolcu gemisi Titanic ilk seferinde 2223 yolcu ve mürettebatla İngiltere'nin Southampton kentinden New York'a gidiyordu. Gemi 15 Nisan'da aniden ortaya çıkan bir buzdağına çarptığında saatler 23.40'ı gösteriyordu. Gemi saat 02.20'de okyanusun karanlık sularına gömüldü. Kazada 1514 kişi hayatını kaybetti. Bunlardan bazıları buz gibi sularda donarak can verdi. Birkaç saat sonra kaza yerine ulaşan Carpathia gemisi ise 710 kişiyi kurtardı. Peki Titanic'in batması ne kadara mal oldu?
7,5 milyon dolara yapılan Titanic bu feci kazanın ardından çok daha büyük bir kayba sebep olmuş. 3. Costa Concordia. Görmüş olduğunuz Costa Concordia gemisi, Costa isimli şirketin sipariş verdiği en büyük kruz gemisi. Öyle ki bu gemi 290 metre uzunluğunda, direk boyu 35 metre ve 13 açık güverteye sahip. Bu geminin kaptanı ise Francesco Schettino'ymuş. Costa Concordia 11 Ocak 2012'de Cagliari limanından başlayarak rotası Akdeniz sahilleri boyunca olmak üzere yola çıkmış. Ancak yolculuğun ikinci gününün sonunda kaptanın aldığı karar doğrultusunda gemi karaya normalden 659 metre fazla yanaşmış. Akşam kaptan güvertesinde yemeğini yerken bu anormal yakınlaşmadan dolayı gemi su altı kayalıklarına çarpmış. Bu çarpma sonucu geminin alt kısmında 53 santimlik bir yarık açılmış. Bu durum yolcularda panik hissi yaratmaya başladığındaysa görevliler sorunun basit bir elektrik arızası olduğunu söyleyip olayın üstünü kapatmaya çalışmışlar. Ancak durum daha da kötüleşince sahil güvenlik fark etmiş ve gemiyle iletişime geçmiş. Fakat onlara da önemli bir durumun olmadığı söylenmiş. Tüm bu olaylar yaşanırken de gemi aldığı hasardan dolayı iyice yan yatmaya başlamış. Artık durumun gizlenecek bir tarafı kalmadığında bir anda gemiyi terk etme çağrısı yapılmış. Gemiyi terk eden ilk isimlerden birisi ise Kaptan Schettino olmuş. Daha sonra da ikinci kaptan ve ardından tüm ekip gemiyi terk etmiş. Sahil güvenlik operatörü bunu öğrendiğinde kaptandan gemiye dönmesini emretmiş. Ancak Schettino buna rağmen geri dönmemiş. Bu sırada gemi iyice su almaya devam etmiş ve yolcular kurtarma botlarının olduğu güverteye doğru yol almış. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber görünen manzara ise korku vericiymiş. Gemi 80 derece yan yatmış ve neredeyse tamamen karaya oturmuş. Kurtarma çalışmaları haftalar boyunca sürmüş. Gemide bulunan 9 Türk yolcu başarıyla kurtulmuş. Onlar kadar şanslı olmayan 27'si yolcu olmak üzere 32 kişi ise hayatını kaybetmiş. Bu olaydan sonra Schettino'nun adı Kaptan Korkak olarak anılmaya başlamış ve hakkında dava açılmış. Tahmin edebileceğiniz gibi bu kaza da milyon dolarlara mal olmuş. 4. SS Morro Castle. Sıradaki gemi kazası 1934 yılında yaşanmış. New York City ve Havana arasında seyir yapan lüks bir yolcu gemisi olan Morro Castle'da yangın çıkmış ve gemi yanmış. Bu feci kaza sonundaysa 137 yolcu ve gemi mürettebatı hayatını kaybetmiş.
Elbette bu kaza sonrası geminin sahibi olan firma büyük mali kayba uğramış. Hayatını kaybedenlerin ailelerine ödenen tazminat paraları, gemide meydana gelen maddi hasar elbette firmayı büyük bir borcun altına sokmuş. Söz konusu kaza sonrasında yangın emniyeti kuralları geliştirilmiş. Bugün yangın söndürücü malzemelerin kullanılması, otomatik yangın kapıları, yangın alarmları ve yangın talimatları Morro Castle kazası sonucunda alınan önlemlerdir. 5. MV Erika. Videomuza Erika ile devam ediyoruz. 37.000 deadweight kapasiteli Erika tankeri İtalya'ya doğru seyir halindeyken 12 Aralık 1999'da Fransa'nın Britanya kıyılarında tekne kısmında önemli çatlakların oluşması nedeniyle Fransız makamlarından sığınma talep etmiş. Geminin sığınma talebini Fransız makamları geri çevirmiş ve gemi 31.000 empty fuel oil yüküyle birlikte batarak Fransa'nın karşılaştığı en önemli kirlilik olaylarından birisine sebep olmuş. Şans eseri bu feci kazada kimse hayatını kaybetmemiş. Geminin yol açtığı kirlilik yüzünden firmaya 206 milyon euro tutan dava açılmış. Bu sebeple Erika da tarihin en pahalı gemi kazalarından biri olarak kayıtlarda yerini almış. 6. Independenta. İstanbul Boğazı'nda söz konusu kazaların en büyüklerinden bir tanesi 15 Ekim 1979'da yaşanmış. Haydarpaşa önlerinde Roman bandıralı 88-285 GRT'lik Independenta tankerinin Evriali isimli bir Yunan tankeriyle çarpışması sonucu 95 bin ton petrol denize dökülmüş. Deniz ve çevre kirliliğine neden olmuş, 43 denizci hayatını kaybetmiş. Denize dökülen petrol İstanbul Boğazı'nda tam 27 gün süren büyük bir yangına yol açmış. Yangının sebep olduğu duman nedeniyle insan sağlığını tehdit eder düzeyde havadaki zararlı parçacık oranı artmış. Tahminlere göre 30 bin ton ham petrol yanmış. Geriye kalan 64 bin ton 5,5 kilometrelik bir alanda denize karışmış. Denizin dibinde yaşayan canlıların can kaybı oranının %96 olduğu tahmin ediliyor. Ağır petrol kirliliği nedeniyle de deniz yüzeyinde siyah bir tabaka oluşmuş. Bu feci kaza Boğaz'daki en büyük tanker faciası olarak tarihe geçmiş ve seneler boyunca da izleri silinmemiş. Tankerin enkazı ise 1987 yılının Nisan ayında Tuzla'ya doğru çekilmeye başlanmış. Büyük felakete neden olan Independenta filmlerde figüran olarak da yer almış. 1979 senesinde çekimleri devam eden Kemal Sunal'ın Korkusuz Korkak filminin bir sahnesinin arka planında Independenta'nın dumanları İstanbul'u karartıyor. Milyon dolarlık maliyetlere sebep olan gemi kazalarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Bu feci kazalara dair görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.